Evet, tam takımı. Az sonra erzak ve teçhizat oyunu oynayacaksınız. Ben sizlere güveniyorum. Ee, güzel bir strateji oyununu kazanırız. Ee, tekrar geri dönürüz. Ee, açık alan, ormanlık alan sizin oyununuz, benim oyunum ve sizin oyununuz. Biliyorsunuz neler yapacağınızı.
Bugün bu erzak teçhizat oyununu onlara dar edin.
Emredersiniz komutanım.
Halil, bir planım var. Ve planına sadık. Çok iyi de savaşçıların. Tadını çıkar.
Emredersiniz.
Oyundan sonra görüşelim.
Emre, Merve. Gidin abi, en sola gidin. Gidin, gidin, gidin. Şimdi gidin, oradan başlayın.
adamlar Karşıda. Halil, adamlar karşıda.
Hayır, hayır. Siz gidin, çizgi halinde.
Halil. Halil, adamlar karşıda abi bak.
Git git, oyun başlıyor.
Bir, başlıyor.
adamlar Karşıda.
Merve, Emre en köşeye gidin.
Emniyetten çıkartın. Çıkar, çıkardık.
Koş, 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 koş.
Erzak teçhizat oyunu başladı. İki takım da oyun alanına yayılıyor.
Zıpla zıpla zıpla.
İbo, Caner sizin taraftan iki üç kişi geliyor bak, sizin taraftan.
Halil'i gördüm. Halil sol kanatta, Halil sol kanatta.
Erzak tesisat duvarı karşında şu anda.
Ben de gördüm.
Ben kimseyi göremiyorum şu an.
Evet, benim de.
Solda aldım. Merve gel arkama. Tarayacaklar Merve.
En sağdan gelen birisi var çalardan. En sağ, en sağ.
İyiyim burası.
Tam karşımda. Tam karşımda Caner var. Muhtemelen Caner.
Tuğçe, karşımı koru. Beni koru buradan gör.
Erzak çantası net ama arkada pusmuşlar.
Şu an hiçbir hareket yok. Pustular. Hiçbir hareket yok. Birbirlerinizi kullanmayın.
Kübra.
Heh.
Beni koru, o ağacın dibine gideceğim, tamam mı? Sonra ben seni oradan koruyacağım.
Tamam.
Ha.
Tamam. Şu an onlara en yakın yerdeyim. Çalı, çalıların arasında pusuyorum arkadaşlar.
Ben Mecit işaretlendim.
Özhan abi atış yapın. Özhan abi atış yapın.
Nasıl işaretleniyor Mecit ya?
Vuruldun mu?
Vuruldum mu?
Özhan en az otuz metre mesafeden çok iyi bir taktik atışla Mecit'i oyun dışı bıraktı.
Nereden geldi?
Buse atış yapsana.
Şaka yapıyorsun.
Ben Yunus Emre'nin daha işaretlendim. Şu anda çıkıyorum.
Buse harika bir atışla Yunus Emre'yi oyun dışı bırakarak sayı eşitliğini tekrar sağladı.
Merve, çalıların içine gireyim mi?
Dur abi.
Emin misin?
Konuşan muhafız, hiçbir hareket göremiyorum. Hiçbir hareket yok.
İyi bir gelir mi acaba?
Dur abi, dur abi.
Bunlar neredeler ya? Ben göremiyorum.
Halil kuzey yönünün sağından Tan timine bayağı yaklaştı. Tan timine yine zor anlar yaşatabilir.
İşaretlendim arkadaşlar.
Kübra çok iyi bir atışla Özhan'ın siperin arkasından rahat tavırlarla çıkmasını fırsata çevirdi.
Özhan aldım. Özhan temiz. Hadi bize ses ver.
Ses veriyorum, duymuyor musunuz?
Arkadaşlar Halil ne tarafta?
Arkadaşlar Halil cevap veremediği için inisiyatif kullanın lütfen. İnisiyatif kullananlar bana bildirsin.
İbrahim tam karşımda. Bu
İlk oyunlardaki tecrübesizlikleri, heyecanları ve boşa atış yapmaları artık yok denecek kadar az. Hepsi birer savaşçı olmak üzere.
Bir dakika, vuruldum. Vuruldum.
Buse, Tuğçe'yi en az kırk metreden yüzünden işaretledi. Bugün Buse'nin performansı çok iyi.
Sağ taraftayım. Yola yakın biri var. Ben aşağıdayım.
Birazdan sıçrama yapacağım ben de. Sürünerek.
İki haftadır erzak teçhizat oyununu kaybeden Tan timi bugün çok hırslı.
Vuruldum. Ben Fatoş vuruldum.
Halil sağ kanattan yine çok iyi bir atak yaparak Fatoş'u oyun dışı bıraktı. Tan timi gözcüsünü kaybetti.
Şş, İbo, İbo karşımda karşımda.
Taciz açsana, ben çantaya koşayım. Koşayım mı?
Abi alamazsın yukarıda.
Tırmanırım.
Tamam abi, solda hemen. Hazır mısın?
Dur.
Önün açık değil abi. Atıyorum abi. Çık. Yeter. Yoğun ateş altındayım. Vuruldum!
Vuruldun mu Merve, emin misin?
Evet.
Ben mi vuruldum? Tamam, ben vuruldum, çıkıyorum. Vuruldum, çıkıyorum. Vurulmadım aslında ama çıkıyorum.
Kübra strateji yaparak oyundan çıktı. Kurallara göre vurduğunu iddia eden oyuncu rakibinin oyundan çıkmasını isterse oyundan vurulmadığı halde çıkan yarışmacı strateji yapmış olur. Vurulmadığına emin olduğu halde oyundan çıktığı için oyun sonunda izlenen görüntüler vurduğunu iddia edenin iddiası asılsız çıktığı takdirde tim olarak oyunu kaybetmiş sayılır.
Vuruldum tamam, vuruldum, çıkıyorum. Vuruldum!
Caner ve İbrahim Merve'yi iki ayrı noktadan ablukaya alarak oyun dışı bıraktılar. Buse, İbrahim ve Caner, Halil ve Emre'ye karşı.
Benim gözler yine buğulandı, ben çok görmüyorum.
İbo çık. Çık çık İbo çık.
Caner yer bildir, baskın yapayım Caner. Caner yer bildir.
Caner, Halil'i çalıların arasından seri atışlarla işaretledi. Oyunun kazananı Tan Timi oldu.
Koş baba koş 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 koş. Koş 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 koş. Yeah! Şş. İbo İbo. Gel baba gel. Gel ben kör oldum gel. İbo. Avlukaya al. Şimdi çıkartma. Kafasını çıkartma gel. İbo bana doğru gel. Pistol çıkar. Bitti mi B B C?
Dışla. Tara burayı tara.
İbo sakin İbo.
Çık gördüm çık.
Ha? Çıksın B B C yoksa. Kafasını çıkartma gel. İbo bana doğru gel.
Bak bak seni daha oyunda sanıyor bak. Seni oyunda sanıyor kanka.
Bak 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 bak.
Sen saklansana bir saklan.
Şekil yapıyorlar.
Bir kişi saklansın. Teçhizatı bulamayacaklar. Bak bak bak. Abi bunlar harbi. Gerçekten öyle.
Buradan izlesene ya da gel şuradan izle.
Ha, teçhizat da bulamazlar galiba. Bak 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 daha oraya da sanıyorlar.
Tara oraya, tara oraya.
Bak bak bak. Halil çık Halil.
Şş, yapma, sus.
Ne yapıyorsun ya?
Sa yapma.
Ulan Merve.
Abi bunlar Halil'i mi arıyor gerçekten?
Abi ona ben sıktım, belki de gelmiştir ha ona. Bir şey söyleyeyim, kimse yok galiba İbo.
Ha?
Oğlum kimse yok ki. Gel çıkmış oğlum o ben o. İbo çıkmış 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 demek ki o yemiş.
Tamam, Arıyorum.
Ara ara. Ben çıkmadı zannettim kanka, yemiş demek ki.
Çanta. Erdem sağlamda.
Kanka. Bir saniye.
Otla.
Nerede?
Şu.
Şş, nerede bu? Teçhizat mı o?
Aha.
İbo burada olabilir miydi lan? Bunun vurulduğu yerde. İbo. Hayır sen oraya bak.
Abi o bir duvar nerede ya?
Ya İbo. <coughs> İbo. Kanka meğersem ben sıkınca çıkmış o, yemiş ya. Ben hala orada zannettim ya. Çıkmazdır diye. Kötü oldu ya. <laughs> O da nasıl yatmış balık gibi oraya.
Valla ben şu an sadece neden üzgünüm komutanım biliyor musunuz? Ee, son adamımız Halil kaldı. Halil'in vurulduğunu evet. fark etmeyen on dakika Halil'e boşluğa ateş eden adamlara kaybettik. Ben buna şu an üzgünüm. Benim tek üzgünlüğüm bu. Boşluğa ateş eden, boşluğu koruyan adamları kaybettik.
Ya sen yine nasıl bu hale geldin?
Oha, sudan çıkmış gibiler.
Gözler görmez.
Akşama ziyafet var. Siz niye koşturdunuz?
Hayır ben...
Vardı?
Hayır hayır.
Sonra bir yere sıkıyorum.
Biz meğersem Halil çıkmış. Bizim haberimiz yok.
Ama söylemediler, evet.
Söylemediler de bana, hani elle kaldırmayınca biz Halil'i aradık bir saat.
Peki ben ne yapıyorum? Çık çık gördüm seni diyor.
Hayır.
Kimse yok. Çık çık gördüm seni.
Ben boşa tarıyorum falan.